Bu avcı av bekliyor. Bakın hiç durmuyor. Hiç hiç. Ne bulursa saldırıyor. Şanslı, sen canavar mısın? Küçük canavar. Karameller de. Karameller de git karameli bul. Şanslı. Bakın şimdi oradan muhtemelen çıkabilecek mi? Çıkacak. Çıktı. Bana atlayacak. Aha, boncuk geldi. Boncuğu atlayacak. <laughs> Boncuk kaçtı. <laughs> Boncuğu bekliyor. Bu arada karamel geldi. Şanslı'nın mamasını yiyecek. Onlara da aynı mamadan aldım. Bebek mamasından. <laughs> Şanslı hala av pozisyonunda bekliyor. Boncuğu kesiyor. Boncuk buralarda. Yeni aldığım taşımalar. Beşledik. Boncuk nereye? Boncuk nereye? Bak yakalanacaksın şimdi. Şanslı. Şanslı. Bak gidiyor. <laughs> Boncuk kızdı. Şimdi karamele yöneldi. Boncuk dağıttın oraları. Şanslı. Nerede karamel? Ne oldu karamel? Ha. Karamel ilk defa böyle bir şey yaptı. Ne oldu karamel? Ah, karamel ne oluyor? Karamel ne oluyor karamel? Karamel. Ne oluyor anlamadım ki. Karamel ne oldu? Boncuk. Karamel ne yapıyorsun sen? Niye saldırıyorsun boncuğa? Bak senin şeyin burada, arkadaşın burada. Bak burada senin arkadaşın bak. Bak. Bu da onları takip ediyor ne yapıyorlar diye. Ne var orada? Hayır, boncuk, karamel.
Ana kız birbirine girdi. Ana kız kavgası. Annesi zaten hiç istemiyor onu. Hiç hiç. Bebekken üzerine titriyordu. Şimdi yanlar. <laughs> Aslında o, o da mı oyun istiyor? Al bununla oyna gel. Karamel. Karamel ne oluyor kızım? Bu da şaşırdı. Vallahi şaşırdı. Heh. <laughs> Karameli görünce coştu. Bu karameli çok seviyor. Karamel. Evet. Gün böyle devam edecek muhtemelen. Karamelim. Şimdi.